Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olasın, incitme. Yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın nurunu olmaz ki? Bütün varımı alsın da bir Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda Ruhumun senden nilanı ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman meclile bin secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi aşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihral. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.